Arkadaşlar, hobi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir ana kucağı yapacağız. Bıldırcın çocukları için. Şöyle kullanacağım malzeme burada. Şöyle bir strafor köpük buldum. Bunlarla bir ana kucağı yapacağım arkadaşlar. Şöyle köpüklerimiz burada. Toplam 13 tane köpüğüm var. Şöyle ölçüsünü tam bilmiyorum. Sizlere daha sonra ölçüsünü aktaracağım. Veyahut da kaça kaç bir ana kucağı çıkacak. Onun da ölçüsünü size aktaracağım. Şimdilik şöyle malzemem. Şöyle Dyson silikonum var, sıcak suya koydum. Bunların birleşim yerine Dyson silikon sıkacağım. Yani şöyle yapacağım. Şöyle iki kademe, şöyle iki kademe alta, yine iki kademe yukarı olacak şekilde şöyle göstereyim sizlere. Şöyle iki kademe alta, iki kademe üstte olacak şekilde üst üste yan yana koyacağım. Bir ana kucağı yapacağım bu köpükten. Dediğim gibi en boy kalınlık ölçüsünü bilmiyorum. Videonun ilerleyen kısımlarında sizlere aktarırım. Ama aktarmadan önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Hobi kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Hobi kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Bu videoların devamı için de kanalımı desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle yapacağım. 13 tane köpükle en sonda içini silikonla sıvamak istiyorum böyle. Civcivler köpüğü yemesin diye. Öyle bir düşüncem var. Onu da bir oluşturayım, küme şeyi oluşturayım ana kucağını. Ondan sonra dediğim gibi içine bir silikondan ince bir sıva yapmam lazım. Köpüğü yemesinler diye. Şöyle silikonum ısınsın. Sıcak suya koydum. Dyson silikon birazcık sert bir silikon. Ondan sonra ek yerlerini şu arasına sıkacağım. Böyle yapıştıracağım. Bu donacak bir gün boyunca. Ondan sonra böyle oluşturacağım. Fazlalıkları keseceğim. İçerisine lamba düzenini ayarlayacağım. Bir lamba da kullanabilirim. Büyük ihtimal tek lamba kullanırım. Çünkü strafor köpük biraz kalın. Çok içerisi sıcak olur yani tek lambayla yeterli olur diye düşünüyorum. Olmasa çift lambaya çeviririm. Şimdilik projem bu şekilde arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar, ben 5 parçamı oluşturdum. Şu arasında silikon var hepsinin. Şöyle yandan tokatladım. Şöyle. Üstüne de bir ağırlık koydum şöyle bir. Şekli şemali bozulmasın diye. Böyle silikonlarımız bir gün boyunca kuruyacak. Şöyle bunlar duvar kısmı, zemin ve duvar kısmını oluşturdum. 5 parçadan oluşuyor. Şimdi kapak kısmına geçtim arkadaşlar. Şöyle silikonumu sıkıyorum. Dediğim gibi Dyson kullanıyorum. Dyson birazcık şey yani en sağlam silikon diyebilirim sizlere. Siz normal silikon da kullanabilirsiniz. Şeffaf veya beyaz silikon. Benim elimde Dyson vardı. Şöyle sıktım arkadaşlar birinci partiye. Şu ikinci partimiz. Yine aynı buna böyle zikzak çizerek şöyle inceden, amaç birbirini bırakmasın diye arkadaşlar. Şöyle duvara yaslayalım. Şöyle duvara yaslıyorum. Şu şekilde. Bu şekilde bastırıyorum. Şöyle bu kenarı sıfırlayalım. Şu şekilde bastırdık arkadaşlar. Şöyle silikonu güzelce yesin diye. Bu kapak kısmı 3 parça olacak. Şöyle sıkalım. Şöyle. Onun da sebebini videonun ilerleyen kısmında görebilirsiniz arkadaşlar. İki parça yaparsam şey olur. Tam kutunun içine girer. Yani altta iki parça, üstte iki parça tam içine girer. Ben içine girmesini istemiyorum. Çerçevenin üstüne gelmesini istiyorum. Onu en iyi ana kucağını tamamladıktan sonra anlayacaksınız arkadaşlar. Şöyle üçüncü parçamızda şöyle göstereyim sizlere. Yerleştirdim. Şöyle ayağımla bastırıyorum ki aradaki silikon güzelce birbirine geçsin diye, yapışsın istiyorum arkadaşlar. Yine şöyle bir malzememiz var. Biraz ağırmış, tek elimle götüremiyorum. Şöyle.
Şöyle üzerine koydum. Üzerinden bunları eşitlesin diye arkadaşlar. Şöyle tokatlayalım. Köpüğe fazla zarar vermeyelim. Yine şu şekilde son parçamızı alalım şöyle. Yavaşça koyalım. Bu buradan onu sıkıştıracak. 3 parça olduğu için. Bu da üstten onu eşitleyecek arkadaşlar. Onları ben tokatlamıştım duvar dibine. Üstten ağırlığını verdim. Silikonlarımızı sıktık. Arkadaşlar şöyle burada kalsın. Yarın buna devam edeceğiz. Yarına kadar bu kendini toparlar. Silikon kurur. Birbirine yapışır bunlar arkadaşlar. Sağlam olur. Ondan sonra dediğim gibi altını, yanları, duvarları çıkacağız arkadaşlar. Tam dikdörtgen bir kutumuz yapacağız. Ondan sonra iç aksamına geçeceğiz. Şimdilik yapıştırma işimiz bitti. Bunları böyle kendi haline bırakıp yarına kadar kurumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra dediğim gibi çerçevemizi oluşturmaya başlayacağız. Sizlere ben köpüğün dediğim gibi kalınlığını, uzunluğunu, enini, boyunu söylerim arkadaşlar videonun ilerleyen zamanlarında. Şimdilik video bu kadar. Devamında her şeyi söyleyeceğim. Şöyle arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Köpüklerimi şöyle kontrol ettim. Şöyle hepsi yapışmış. Kendini bırakmıyor. Ben şu baştakine baktım. Silikonumuz çekmiş. Ayrılmıyor yani. Silikonumuz kurumuş, yapışmış. Hepsi şu an kutu şeklini almaya hazır. 2, 4, 5, 6 parçamız var. Şu üst demiştik. Bunlar duvarlar, yanlar arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş kutu şeklini aldıracağız. Silikonlarımı yeniden ısıttım. Sıcak suyla yumuşasın diye. Şimdi bunları tek tek kutu şekline getireceğim. Ondan sonra yeniden kurumaya bırakacağım arkadaşlar.
Şöyle yavaştan başlayalım arkadaşlar. Ben zemini hazırlayayım. Sizlere görüntüyü oradan alacağım. Şöyle arkadaşlar, ben zemini hazırladım. Ufaktan başlayalım. Yine aynı şekilde şu kısma şöyle incecik çekmek istiyorum. Düz bir çizgi. Bunu zemin yapacağım. Şöyle bunun da bu kısmına şöyle zikzaklar çizerek başlıyorum. Şöyle. Bunu hallettik. Şimdi yatırıyoruz. Duvara sıkıştıracağım böyle. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle sıkıştırdım. Bunu diğerinde tam köşeye almak istiyorum ama tam köşemiz tam köşe değil. Onu bir şekilde ayar geçeceğiz. Şöyle şurayı düzenlersek şöyle bunu yatırmak istiyorum. Şu şekilde. Buraya bir parça koyacağım. Şöylemesine buna yaslayacağım. Şimdilik bu parçamızı yapıştırdık. Şu anlık bir sıkıntı yok. Şimdi ikinci parçaya geçelim. Arkadaşlar. Yine aynı şekilde şöyle bir inceden bir Dysonlayalım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi ikinci duvarımız şu olsun arkadaşlar. Bunun da bu yüzünü zikzaklayalım şöyle. Köpüğün üstüne gelmeyecek şekilde ona göre 4-5 santim 6 santim yukarıdan şöyle silikonumuzu geçtik. Ondan şöyle yapıştırdık. Şimdi şu an böyle bırakıyorum. Daha sıkıştırmayacağım. Sıkıştırmayı şu parçaya koyunca bunu buraya, bunu köşeye sıkıştıracağım. Şimdi bu parçayı da arkadaşlar şuraya koyacağım. Şöyle.
Şu şekilde olacak. Bu fazlalığını bir şekilde testereyle, bıçakla alacağım düzgün bir şekilde. Veyahut da sıcak tel ile kesmeyi düşünüyorum. Şimdilik kurusun, ondan sonra onu halledeceğim arkadaşlar. Şuraya geçmeyeceğiz. Şöyle yap. Önce buraya silikonumuzu sıkalım. Duvarlara şöyle. Şöyle arkadaşlar düz bir şekilde. Sonra U şeklini aldıracağız. Silikon bit. Bu silikon bitti arkadaşlar. Yenisini takayım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle silikonumu yenisiyle değiştirdim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam. Şöyle sıktık. Şimdi aynısını oraya yanlış olacak. Şuraya yapacağız. Az daha yanlış yapıyorduk. Şöyle. Şurayı geçmeyelim. Çünkü burası fazlalık. Şurada bir şeylik var. Kırıklık var köpükte. Onu içeri bastım. Şöyle arkadaşlar. Bunu karşıya yasladık şöyle duvara. Şimdi onu buraya yaslayacağız. Bu duvar sıkışmış olacak. Ondan şöyle. Evet. Şimdi bunu da bu parçayla sıkıştıracağız. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Buradan sıkıştırdım. Buradan da sıkıştıracağım. Şunu almak istiyorum. Şu parçayı almak istiyorum. Bu parça bana engel oluyor. Şunu da bu üst kapağımız çok güzel bir ana kucağı oluyor arkadaşlar. Şöyle şuradan ayağımla hafif vuruyorum ki yapışsın diye. Şuralar açıldı. Şöyle.
En son burayı bir ayar geçeceğim. Şu anlık gösterme amaçlı şöyle dursun. Bunu ben daha güzel sıkıştırma haline getireceğim. Şimdi son parçamız duvar kaldı. Sol duvar. Bunu da yine aynı şekil şöyle incecik şöyle hallettik. Şimdi diğer duvarımızı alalım. Şöyle arkadaşlar, hızlısından düz bir çizgi çizelim. Kameraya da elim geldi ama yapacak bir şey yok. Şöyle. Onun herhalde buralarına sıkmadım. Yapacak bir şey yok. Oraya şöyle güçlendirmek için şöyle azıcık bol sıktım buraya. Şuraya da bol sıkayım azıcık. Oraları unutmuşum. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şöyle azıcık nokta şeklinde araya bastım. Şimdi görünüş bu şekilde arkadaşlar. Ana kucağımızın iç kısmı bu şekilde. Ben sizlere ölçülerini vereceğim. Sıkıştırma olayını bir tamamlayayım. Ondan sonra sizlere köpüğün enini, boyunu, kalınlığını, ölçüsünü vereceğim. Şu şekilde arkadaşlar bir sıkıştırma yaptım. Duvarımızın köşesinde bir çentik vardı. Buraya bu parçayı koydum. Buradan böyle bir ittirme yaptım karşıya. Yine aynı şekil. Buradan da karşıya ittirmemi yaptım. Silikonlar bu şekilde donacak arkadaşlar. Dediğim gibi şu da üstü niye 3 parça diyeceksiniz. Üstünü şöyle kullanabilirim. Hatta üstüne bir parça daha ekleyeceğim. Niye ekleyeceğim derseniz, şöyle bir boşluğum var. Bu hesabı yapmadık. Onu ben eklerim. Yanlamasına bir parça eklerim. Burada da malzemem var. Köpüklerim. Üstünü bu şekilde yapacağım. Niye bu şekilde yapacağım? İçine girmeli yapmadım çünkü içini daraltmasın diye. Arkadaşlar, İçi daralmasın diye bunu 3 parça geniş yaptım ama yanlamasına hesabını yapmadığım için yanlamasına kısa kaldı. Onun yanlamasına bir parça yapıştıracağım. Onu sonra yaparım. Şimdi köpüğümüzün ölçülerini sizlere vereyim arkadaşlar. Böylesi 10 santim köpüğümüzün. Şöylemesine geliyor. 10'a 25 arkadaşlar bir köpüğümüz var. 10'a 25 boyu ne geliyor bunun? Boyu da 1 metre arkadaşlar. Metreyi göstermiyorum ama boyu 1 metre. Ana kucağımız ne oldu bize? 50'ye şöyle gösterelim. 50'ye 1 metre oldu. Yüksekliğimiz 40 oldu. Yeter. Arkadaşlar. 50'ye 1 metre, yüksekliğimiz 40 santim arkadaşlar. Köpük kalınlığımız 10 santim. Ne demiştik bunu? Evet, 25'e 1 metre kalınlık 10 santim bir strafor köpük kullandım arkadaşlar. Bunu yine kurumaya bırakacağım. Bu şekilde. Ondan sonra fazlalıklarını ya sıcak telle ya da destereyle parçalamadan güzel bir şekilde kesmeyi düşünüyorum. Büyük ihtimal bir sıcak tel düzeneği yaparım. Sıcak telle veyahut da sıcak bıçakla dümdüz, pürüzsüz kesmeye çalışacağım arkadaşlar. Yoksa bu strafor köpük dağılır, çok pis olur. Bu da dediğim gibi bizim şöyle arkadaşlar, ana kucağımızın son durumu bu şekilde. Son parçamı buraya koydum. Yapıştırdım yine aynı şekilde silikonla. Üstüne şu yemek tepsisini koydum. Ağırlık yapsın diye. Şu anda ana kucağım oluştu. Kutu şeklini aldı. Dikdörtgen şeklini. Şimdi silikonların kurumasını bekleyeceğim yine aynı şekil. Ondan sonra tüm fazlalıkları sıcak bıçakla kesmeyi düşünüyorum. Veyahut da sıcak telle, bilemiyorum. O konuda kararsız kaldım. Destere kullanmayacağım. İkisinden birini yapmayı düşünüyorum. Şu anlık ana kucağımı kurumaya bıraktım arkadaşlar. Son durumda bu şekilde.
Çok güzel, çok geniş bir ana kucağı oldu. Bunun içine tavuk civcivi koyacağım. Arkadaştan gelecek. Ondan sonra bıldırcın koyacağım arkadaşlar. Tavuk bıldırcın koyacağım içine. Onun da bilgisini vereyim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir bıçağımız var. Bu pancar bıçağı oluyor arkadaşlar. Bunu ısıtıyorum. Ateş yaktım şurada. Şöyle hafif ısıtacağım. Ana kucağımız da burada. Dışarı çıkardım. Dışarıda hafif yağış var. Şöyle balkon altında yapıyorum. Bıçağı ısıtıp şu fazlalıklarımızı keseceğiz arkadaşlar. Ondan sonra dediğim gibi içini bir kat böyle silikonlamayı düşünüyorum. Bakacağız duruma göre. Silikonlarımız kurudu. Şöyle bıçağımızı ısıtalım. Oo. Jilet gibi kesiyor şöyle arkadaşlar. Şöyle şu an fazlalığı kesiyorum da sizlere göstereyim. Az daha ısınsın. Şöyle. Buradan gireceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi tel yapamadım. Yapamazdım. O yüzden ben de böyle bir sisteme başvurdum. Şöyle kamera görüyor mu bilmiyorum da. Ben bıçağa bakıyorum şu an. Ah, çok güzel de çıktı. Az daha ısıtalım. Biraz zorlandı keserken. Şöyle çevirene kadar ısınsın. Şöyle. Ondan sonra buraya keseceğiz. Ondan sonra üst kapağının fazlalığını keseceğiz. Üst kapağı içeride, onu da getireceğim. Şu an taş gibi oldu yani. Köpükler ekleme. Şu an taş gibi silikon kurudu. Süper bir şey oldu arkadaşlar. Şöyle az daha ısındı. Şimdi buraya girelim. Şöyle dikkatli bir şekilde. Şöyle kamerayı ayarlayayım. Allah pamuk keser gibi kesiyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Ha ben birazcık kameraya da bakar gibi oluyorum. O yüzden onda da yamuk giriyoruz. Silikon, hatta şöyle silikonu da göstereyim.
Fazla bir yapışkanlığı olmuyor herhalde ama şöyle avucuma çıktı. Ama bu taş gibi hiç ayrılma yok. Bıçağımız üstünde şöyle tuttum arkadaşlar. Yerine koydum. Şöyle bir fazlalığı var. 4 santim kadar burada. Şöyle 4 de burada var. Şimdi bunları da ben kamerayı görüntü göremeyeceksiniz. Büyük ihtimalle bir denemek istiyorum. Bence kamerayla beraber kesebilirim. Şu bıçağımız sıcak. Kaç demiştik buna biz? 6 santim kadar var. Şuradan şöyle girmek istiyorum. Şöyle göz kararı girdim. Bıçağımız soğudu. Ateşimiz de bitiyor. Fazla odun yapmak istemedim. Bir kenarları sıfırlayalım. Şöyle. Burada sıfır. Şöyle alttan bakalım. Çok da güzel girmişiz. Şöyle göstereyim. Sıkıntı olmaz. Şimdi bu tarafa girelim. Buna da 4-5 santim kadar gireceğiz. Yani şöyle. Bu havası soğutmak istemiyorum. Şu hizada az içeri fazla gittik. Şöyle gelsem muazzam olur. Biraz dalgalı geliyorum ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, o kadar da olacak şu an. Bıçak soğudu, kesmiyor. Şöyle ateşin üstüne koyayım. Şunu keseyim, ondan sonra iç silikon işi kalacak arkadaşlar. Tabi onu yapmadan önce sizlere yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen hobi kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şöyle.
Hala soğuyor bıçak. Şöyle ısınmasını istiyorum. Şu kadar bir yerim kaldı. Bunu da kestikten sonra iş bitiyor. Ben bunu kestikten sonra sizlere görüntüyü alırım arkadaşlar.